Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makarna cipsi yapacağız. Hepinize çok lezzetli, bir o kadar da eğlenceli bir tarif vereceğim arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi gösterelim hemen sizlere. Şöyle bir makarnamız var. Bulgur makarnamız. Lazanyamız var. Bununla kocaman dev bir cips yapacağız bu lazanyayla. Unumuz var, buğday nişastamız var ve böyle kajun baharatlarımız var arkadaşlar. Bu baharatlar çok önemli. E, lezzeti veren bunlar oluyor çünkü. Bu baharatları mutlaka bulundurmanız lazım. Biz şimdi suyumuzu kaynattık önceden. Makarnalarımızı haşlamaya başlayalım. Şuraya koyalım. Lazanyalarımızı da koyalım.
Koyalım. Arkadaşlar bu tarifi kesinlikle deneyin. Çok güzel olacak.
Evet, ben daha önce bir kere denemiştim bu tarifi. Zeynep bayılmıştı.
Çok güzel.
dört, altı,
Tadını çok merak ediyorum.
hadi yedi olsun, yedi atalım. Evet, lazanyalarımız pişti arkadaşlar. Şimdi bunları, lazanyaları tek tek böyle peçetelerin üstüne sereceğim. Ay kopma. Kopma ne olur ya. Sonra üstlerini böyle peçeteyle kapatıp sularını alıyoruz. Bunu da böyle yapalım. Şöyle dibine koyacağım önce arkadaşlar, yapışmasın diye. iki kaşık kadar, iki buçuk kaşık kadar filan un koydum. Buğday nişastamızı da koyuyoruz hemen. Oy.
Ben
İki kaşık da buğday nişastası koyduk. Mısır nişastası da koyabilirsiniz. Hatta daha lezzetli olabilir. Biz şimdi evde bu olduğu için bunu kullanacağız. Şöyle yapalım.
arkadaşlar yemeğini o kadar uzun süre oldu ki görünüşünü bile unuttum. Ama takis çipse benziyordu herhalde, öyle hatırlıyorum.
Şöyle tavaya yağımızı aldık. Yağını birazcık fazla koymak gerekiyor bunun. Bakın böyle şimdi una batırıp batırıp e, balık kızartır gibi diyeyim. E, kızartacağız bunları. Daha sonra da baharatlayacağız. Kesinlikle bunu denedikten sonra kesinlikle marketten bir daha cips almayacaksınız. Zaten çok zararlı biliyorsunuz. Yemeyin o market cipslerini. Şimdi bunu unlu buğdaya batırdıktan sonra tek tek kızartacağız arkadaşlar.
Miko oluyor.
<laughs> Ne oluyor? Mük mü oluyor?
Miko.
Yağımız herhalde kızarmıştır. Şöyle atalım. Ay kızarmamış mı yoksa? Lazanyaydı, daha önce hiç yapmamıştım. Böyle büyük bir cips olsun diye lazanya deneyelim dedim bu sefer. Daha önce yine böyle burgu makarnayla yapmıştım. Ama e, kajun baharatı koymamıştım. Kajun baharatı mükemmel bir şey. Her şeyde kullanabilirsiniz. Tadı çok müthiş. Çok tavsiye ederim. Ay. <laughs>
Arkadaşlar buradan sınıfımdan birileri izliyorsa e, okulda e, öbür günü çalabilirsiniz. Yani size tattıracağım arkadaşlar. Kesinlikle paylaşacağım.
Zeytin.
Beğenirseniz tabii ki ailenize bu videoyu gösterip yapabilirsiniz.
Bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok lezzetli. Marketten bir daha asla cips almak istemeyeceksiniz. Evet, şöyle kabarıyor gördüğünüz gibi. Günaydın. Mertaşım katıldı aramıza arkadaşlar. Uyuyordu. Uyandı aşkım. Ama seni yağdan uzak tutmamız lazım. Bak cips yapıyorum. Gördün mü? Cip. Cip cip.
Tik tik.
Cip cip, evet.
Tik tik.
Evet, cip. <laughs> E, diyor. Cips vermiyorum, yedirmiyorum. Ee, cips gördüğü zaman yok diyorum, çok çirkin bu. O da böyle cip diyor. Ne oldu? Bu ama değil. Bu güzel olan bir cips. Bu sağlıklı bir cips.
Bana.
Evet.
Ay çok güzel oldu.
Bir tane daha pişti.
Anne.
Efendim aşkım.
Anne bitti.
Bitti mi? Ama daha bitmedi. İki tane kaldı. Bunu da pişirelim.
Anne ben koyabilir miyim öbürünü?
Hayır. Çocuklar uzak durmalı yağdan.
Tamam. Hayır ben ona bakmadım.
Bak bak bak.
İçin demiştim. Ne? Yedi.
Evet. Şimdi yiyecek oğlum, bundan yiyebilir. Sana bundan verebilirim.
Ne?
Verebilirim. Verebilirim sana bundan aşkım aşkım aşkım.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ne? <laughs> Ya, ya uzaklaş buradan, buradan kaç.
Kaç, kaç, kaç. Neden gideyim?
Ay. Bakın pişti şimdi.
Kaç, kaç. Sen kaç. Küçük.
Şimdi şu burgu makarnaları da hemen atalım arkadaşlar. Şöyle yapayım kameramı da.
Baba.
Makarnamızı da hemen unlu nişastalı karışıma batıralım.
De. Büyük şey olacak. Büyük. Anne.
Şöyle elimle yapıyorum artık.
Anne.
Daha pratik olacak.
Anne. Anne.
Efendim. Tamam anneciğim.
Anne.
Şöyle atalım.
Anne, büyüyünce bu tarifi bana da öğretir misin?
Öğretirim anne. Burgu makarnalarımız da kızarıyor şu anda. Balıklarımız kızarıyor şu anda. Oy, balıklarım tazedir. Alıp yiyip doysana. <laughs> Oy.
Da. Da.
Bir daha, bir daha mı söyleyeyim? Hadi bir daha söyleyelim. Balıklarım tazedir. Alıp yiyip doysana. <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Da.
Ay işte seni yere indireyim.
Da. Da. Ne? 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 Ne?
Oy balıklarımız pişti, balıklarımız pişti.
Balık, balık.
Balıklarım tazedir. Alıp yiyip doysana. <laughs> Oy yerim seni ben.
Anne makarnayı ne yapıyorduk? Tadına bakabilir miyim tam?
Evet pişti arkadaşlar. Şu burgu makarnamız pişti. Lazanyalarımız da pişti. Şimdi bunları baharatlayacağız. Arkadaşlar şimdi baharatlarımızı da serpelim. Şöyle. Çok güzel görünüyor vallahi, çok güzel oldu bence. Ben zaten bu kajun çeşnisinin hastasıyım. Bu çeşnisi, bu da baharatı. İkisinden de dökeceğim. Şöyle gösterelim sizlere de. Mertoş'um sabırsızlanıyor yemek için. Değil mi aşkım?
Şöyle yapalım.
En alttakini.
Birazcık da kajun baharatından da koyalım.
Bekle bekle.
Bekle bekle diyor ablasına.
Bekle.
<laughs> Bekle. Ay! İşte bu.
Ve.
İşte bu.
Ve.
Niye? Cipslerin üstündeki baharatlar daha mı güzel?
Tip. Ve.
Bak bu çok güzel oldu.
Bu arada çok güzel oluyor.
No, no, no.
Öyle sanmalarını
Kesinlikle bir daha marketten cips almayacaksınız arkadaşlar. Bunu bir denedikten sonra hemen şöyle tadına bakıyorum arkadaşlar.
Hmm.
Hmm, gerçekten mükemmel lezzetli.
Ben bakayım.
Baharat çok acayip lezzet vermiş arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hmm. Çok güzel olmuş. Hmm. Bak oğlum da hmm yapıyor. Yap aşkım. Güzel mi? Şundan da deneyelim arkadaşlar. Hmm.
Ben bakayım.
Çerez gibi. Bak. Al sen de dene bundan.
Ne bu?
Onu mu beğendin? Tamam. <laughs> İkisi de muhteşem lezzetli oldu arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bir daha marketlerden cips almıyoruz. Kendi cipsimizi evde yapıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.